Dreamweaver'da site tanımını yapmadan önce dersimiz boyunca oluşturacağımız web sitesini yerel diskimizde yaratacağımız bir klasörün içinde saklayacağız. Bu klasör tercihen C ya da D gibi bir diskin kök klasöründe web projelerim klasörü gibi bir klasörün altında olmalıdır. Bir web sitesinin saklanma yeri olarak masaüstü ya da belgelerin uygun yerler değildir. Çünkü bu tür klasörlere erişim oldukça uzun bir hattan geçer. Bu sebepten dolayı C sürücünüzün içinde web projelerim adında bir klasör yaratın ve içine Dreamweaver ders dosyaları adında ikinci bir klasör yaratın. Şu anda izlemekte olduğunuz videonun altında göreceğiniz ataş işaretine tıklayarak Dreamweaver dersi boyunca kullanacağımız kaynak dosyaları indirip bu klasörün içine açın. Bu dosyalar bütün ders boyunca ihtiyacımız olan dosyaları içerecek. Evet, web projelerim klasörün içine Dreamweaver ders dosyaları klasörümüzü açtık. Bu klasörün içinde ders dosyalarımız olacak dedik. Bu klasörün yanına bir klasörümüzü daha açacağız. Bütün web projelerimiz için ayrı bir klasör tanımlıyoruz. Açacağımız ikinci klasörün ismi ise yapacağımız web sitesiyle ilgili. Eğer bu eğitimi almadan önce Fireworks eğitimini izlediyseniz zaten bu klasör yapısının orada oluşturulmuş olduğunu hatırlayacaksınız. Bu klasör yapısı zaten varsa herhangi bir yeni klasör yaratmanıza gerek yok. Artık Dreamweaver'da site tanımına geçebiliriz.